Herkese tekrardan selamlar. Techno Touch kanalına hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz oyuncu bilgisayarlarını incelemeye. Bu sefer yanımızda farklı bir marka ve farklı bir model cihazımız var. M S I Pulse on yedi A I modeli ile beraber karşınızdayız. Bu cihazımız tasarımsal olarak M S I'nin her Pulse cihazında kullandığı tasarımlardan birini kullanan bir cihazımız. Dış görünüş olarak zaten diğer eski modellerle gerçekten tıpatıp aynı. Farklı bir tasarım değişikliği yapmamışlar. Sadece ufak rötuşlar ve dokunuşlar mevcut kasamızda. Yani bu biraz daha gaming tasarımını vermek istediğini düşünüyorum M S I'nin. Ekranımız on yedi inçlik I P S panel bir ekran. iki K çözünürlükte iki yüz kırk hertz tazeleme hızına sahip ve bir M S gecikme değerinde. Yani Quad H D bir ekran iki yüz kırk hertz tazeleme hızıyla beraber hem kompetitif hem hikayeli oyunlarda güzel görsel şölen yaşatabilecek bir cihaz. Klavyemiz her zaman olduğu gibi M S I'nin sürekli kullanmış olduğu standart klavyelerden iki yüz elli altı bin renk gamına sahip arka aydınlatmalı R G B bir klavye. Tuş aralıkları her M S I'de olduğu gibi bu M S I'de de oldukça geniş. Yani basarken farklı bir tuşa basma ihtimalimiz çok çok düşük. Touchpad kısmına geldiğimizde touchpad'imiz diğer markalara ve modellere göre ufak kullanılmış. Touchpad kısmını zaten çoğu oyuncu kullanmayı tercih etmez. Çünkü sonuçta herkes harici bir mouse kullanıyor bu tarz cihazlarda. Kasa kalitemize geldiğimizde standart M S I'nin kullanmış olduğu plastik kasaya sahip. Ufak rötuşlar var. Her zaman olduğu gibi sağında, solunda ve arkasında büyük fan egzoz çıkışları mevcut. Soğutma performansını en iyi etkileyen şeylerden biri M S I modellerinde bu durum. Fakat cihazımız on yedi inç olduğu için oldukça geniş bir cihaz. Ağırlığı da o şekilde üç kilogramlık bir ağırlığı mevcut. Kasanın full plastik olması dayanıklı olmasını da sağlıyor aynı zamanda. Fakat kullanırken hafif gıcırtılar duyabilirsiniz, şaşırmayın çünkü full plastik olmasının avantajlarından biri dayanıklı olması, dezavantajlarından biri de sürekli kullanırken menteşelerin ya da sağdan soldan gıcırtı seslerinin gelmesi. Dış tasarımlarından hızlıca bahsettik. Asıl kısmına geçelim. İç donanımlarımız. Cihazımızda kullanılan işlemcimiz Intel'in son nesil işlemcilerinden, yeni çıkan işlemcilerinden biri olan Intel Core Ultra dokuz yüz seksen beş H modeli. Bu işlemcimizdeki yapay zeka kısmı bir nokta beş gigahertz hızına kadar çıkabilen ayrı bir işlemciyken kendi asıl işlemcimiz beş nokta bir gigahertz hızına kadar çıkabilen altı performans sekiz verimlilik çekirdeğine sahip bir işlemcimiz. Aynı zamanda yirmi iki izleğimiz mevcut. Bu yapay zeka işlemcimiz ne işe yarıyor derseniz, yapay zeka destekli programlar kullandığınızda, harici programlardan bahsediyorum tabii, işlem gücünüzü hem işlemci hem G P U gücünüzle birleştirerek daha fazla bir performans ve daha fazla veri işleme özelliği katıyor size. Yani bu neticeyle yeni nesil bir yapay zeka furyasına siz de bu cihazla beraber katılabilirsiniz. Ayrıca bunu atlamadan bahsetmiş olalım. Bu Ultra dokuz işlemcilerimizde yirmi dört megabayt L üç ön değerimiz mevcut. Özellikle online oyunlarda bu F P S değerinizi daha fazla katan ve gecikme değerinizi düşüren bir durum. Ve diğer kritik donanımımıza gelelim, ekran kartımız. M S I bu cihazında Nvidia R T X dört bin yetmiş kullanmış. sekiz gigabaytlık bir versiyon. Aynı zamanda yüz on beş watt T D P değerine sahip fakat M S I'nin Dynamic Boost teknolojisiyle beraber artı yirmi beş watt daha yükselterek yüz kırk watt T D P değerine ulaşabiliyorsunuz ekran kartında. RAM kısmına geldiğimizde ise on altı artı on altı olmak üzere ikili kit halinde otuz iki gigabayt RAM kullanılmış. Bu RAM'lerimiz D D R beş beş bin iki yüz megahertz frekanslarına çalışan RAM'ler. Yani yüksek frekans RAM'lere sahibiz bu cihazla. Ve depolama kısmına geldiğimizde ise bir terabaytlık Micron marka bir S S D kullanılmış. beş bin dört yüzlük yazma hızlarına ulaşabilen bir sisteme sahibiz. Ve ardından diğer teknolojilerimiz her zaman Intel işlemcili mimari cihazlarda olduğu gibi Thunderbolt dört, Bluetooth beş nokta üç ve Wi-Fi altı E teknolojisi de bu cihazda mevcut. İç donanımlarından bahsettiğimize göre asıl kısımlara gelmeye başlayalım. Sentetik testlerimiz.
Ve ilk olarak sentetik testlerimize her zaman olduğu gibi P C Mark on ile başlıyoruz ve tekrar edelim, bu testimiz günlük kullanımda bilgisayarınızın size nasıl bir performans vereceğini simüle eden bir testimiz. Cihazımız gereklilik kısmından dokuz bin beş yüz doksan sekiz, üretkenlikten dokuz bin iki yüz elli, dijital content yaratıcılığından yani Photoshop kullanmak gibi programlardan on bir bin iki yüz yirmi sekiz skorlarına ulaşarak genel anlamda ise yedi bin yüz altmış iki puan aldı. Ve hızlıca işlemci bazlı testlerimizden Cinebench R yirmi üçe geçelim. Tekli çekirdekten bin sekiz yüz altmış beş, çoklu çekirdekten on altı bin dokuz yüz otuz beş skorlarına ulaştık. Multicore performansı çok yüksek bir işlemcimiz. Çoklu çekirdek skorundan bu çok rahat belli oluyor. Ve diğer işlemci bazlı testlerimizden Geekbench'e geçtiğimizde ise tekli çekirdekten iki bin altı yüz elli sekiz, çoklu çekirdek performansından ise on dört bin yedi yüz altmış dokuz skorlarına ulaştık. Ve genel kapsamlı olarak cihazın bütün performansını simüle eden programlardan Crossmark testimize geçtiğimizde üretkenlikten bin yedi yüz, yaratıcılıktan bin dokuz yüz yetmiş üç, tepkisellikten bin dört yüz seksen yedi olmak üzere genel ortalama bazında bin yedi yüz yetmiş sekiz skoruna ulaştık. Ve en sevdiğim sentetik testlerden üç D Mark testimize geçelim. üç D Mark testinde cihazımızın genel anlamda oyun performansını simüle eden bir testimiz. üç D Mark Fire Strike'da yirmi dört bin beş yüz yetmiş dokuz, Time Spy'da on iki bin üç yüz bir, Solar Bay'de otuz yedi bin dört yüz yetmiş üç skorlarına ulaştı. Cihazımıza üç D Mark testlerini bin seksen çözünürlükte yaptık. O yüzden bunu dikkate alırsanız çok seviniriz.
Sentetik testlerimizin sonuçları böyle oldu. Tekli ve çoklu çekirdek performanslarına özellikle dikkat edin. Çünkü gerçek dünya testlerine birazdan geçtiğimizde asıl performansı ne kadar orada yansıttığını görmüş olacağız. Ve şimdi oyun testlerimize geçelim. Bizim en sevdiğim kısımlardan biri. Bakalım gerçek dünya testi olarak oyun testlerimize nasıl performans verecek?
Oyun testlerimizde World of the Tanks ile başladık. Orta ayarlar ve D L S S off olarak yaptığımız testlerde En düşük iki yüz altmış dört, en yüksek iki yüz doksan iki olmak üzere ortalama iki yüz yetmiş sekiz F P S değerine ulaşıyorsunuz. D L S S açtığınızda bu F P S değerlerinin uçacağını zaten hepimiz artık anlamışızdır, biliyoruzdur. Fakat bizim odağımız işlemci olduğunda böyle bir F P S sonucu karşımıza çıkıyor. Ve hızlıca klasiklerimizden Metro Exodus oyunumuza geçelim. Orta ayarlarda D L S S kapalı yaptığımız testte en düşük seksen dört, en yüksek yüz elli dokuz, ortalama yüz yirmi bir F P S değerine ulaşıyoruz. Ve en sevdiğimiz oyunlardan Mount Blade iki Bannerlord. Orta ayarlar D L S S kapalı, en düşük yüz elli dört, en yüksek yüz seksen iki olmak üzere ortalama yüz altmış sekiz F P S değeriyle oyunu oynayabiliyorsunuz. Özellikle biz kalabalık savaş halleri simüle ettiğimiz bir testimizde bu F P S değerleri oldukça muazzam gözüken değerler. Ve kompetitif oyunlarımıza geçelim. Valorant'a geldiğimizde bu oyunun F P S kadar düşük gecikmeden önemli. Intel'in düşük gecikme konusunda oldukça muazzam bir başarısı var diğer işlemcilere göre. En düşük dört yüz on üç, en yüksek altı yüz altmış üç olmak üzere ortalama beş yüz otuz sekiz F P S değeriyle oynuyorsunuz ve yüksek ayarlarda buna ulaşabiliyorsunuz. Ayarları daha düşüğe çektiğinizde F P S'ler biraz daha yükselecektir tabii ki. En sevdiğim oyuna geçelim. Rainbow Six Siege en zor kompetitif oyunlardan biri. F P S'in, düşük gecikmenin ve grafiksel anlamda yüksek bir oyun. En düşük iki yüz elli üç, en yüksek üç yüz kırk dokuz olmak üzere ortalama üç yüz bir F P S'te oynuyorsunuz. Orta ayarlarda yaptığımız testler bin seksen p çözünürlükte bu F P S değerleri bu oyun için oldukça gerekli bir F P S değerleri ve cihazınız bu F P S değerlerini iyi bir şekilde gösteriyor. Ve her zaman olduğu gibi kadim sorumuzu da soralım. G T A beş açar mı? Evet, açıyor. En yüksek ayarlarda yaptığımız testimizde en düşük altmış altı, en yüksek doksan beş olmak üzere ortalama seksen F P S değerleriyle oynuyorsunuz. Klasik Battle Royale'imizi de kapatalım. PlayerUnknown's Battleground en düşük doksan, en yüksek yüz otuz beş olmak üzere ortalama yüz on beş F P S değerleriyle oynuyorsunuz oyunumuzu. Yüksek ayarlarda yaptığımız testlerimizde bin seksen p çözünürlükte çıkan bir test sonucu bu. Bu tarz cihaz için yeterli gelir. Çünkü en düşük seçeneğe çekmeniz gerekecek. Çünkü kompetitif bir oyun. En yüksek F P S değeri almak için grafikten kısmanız gerekiyor haliyle.
Ve oyun testlerimiz böyle sonuçlandı. Sonuçlarımızın sizi tatmin ettiğini düşünüyorum. Videonun sonuna gelmeden genel yorumlarımızı da yapalım. Cihazımızın her zamanki gibi bir M S I tasarımına sahip fakat M S I'nin ben bu tasarımını biraz daha değiştirmesini bekliyorum artık. Çünkü üç ya da dördüncü nesil bir cihaz olmasına rağmen hep aynı tasarım. Fakat soğutma performansı olarak bu tasarımın aşırı etkili olduğunu söyleyebilirim. Çok fazla yük altında bile termal değerlerini çok iyi koruyabilen ve bu sayede işlemci ve ekran kartı performansını termal throttling'e takılmadan yansıtabilen bir tasarıma sahip. Oyun performansı Ultra dokuz serileriyle beraber daha da yukarıya çıkmış ve T D P değeri düşük olmasına rağmen iyi performans sağlıyor. Kasamız biraz ağır olmasına rağmen masaüstü kullanımda çok rahat ve ekran genişliği bazında iyi bir deneyim vereceğini düşünüyorum ben bu cihazın. Videomuzun sonuna geldik. Bu cihaz hakkında farklı sorularınız varsa ya da merak ettiğiniz oyun testleri varsa yorumlarda mutlaka bize yazın ki biz de size yardımcı olmaya çalışalım. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.